Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bağlaç kullanılmamıştır? Kimse onunla konuşmak istemiyor, herkes onu görmezden geliyordu. Şimdi bu cümlede geçen onun sözcüğündeki ile ve anlamına gelmediği için bir edattır. İle ve anlamını karşıladığında bağlaç olur. Dolayısıyla burada bir edat var. Cümlede bağlaç türünde bir sözcük yok. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneklere bakalım. Bahçe kapısından içeri giren olmamıştı. Yoksa unutmuşlar mıydı yemeği birlikte yiyeceklerini? Şimdi burada geçen yoksa sözcüğü daima bağlaç görevinde kullanılan bir sözcüktür. Bu bağlaç endişe ve merak anlamını taşıyan bir bağlaçtır arkadaşlar. Dolayısıyla burada bağlaç var. Bu cümleyi geçiyorum. Evle okul arasında mekik dokuyan öğrenciler hallerinden şikayetçi gibi görünmüyorlar. Şimdi burada geçen ev sözcüğündeki ile, burada ileyi görüyoruz, ve anlamını karşıladığı için bir bağlaçtır. Yani ev ve okul arasında. Dolayısıyla bu cümlede bağlaç var. Bunu da geçtik. Hepimiz arabayı babamın kullanacağını sanıyorduk. Oysa babam arka koltuğa çoktan kurulmuştu. Burada geçen oysa sözcüğü de daima bağlaç görevinde kullanılan bir sözcüktür. Bu sözcük oysaki şeklinde yazıldığında da yine bağlaç olur arkadaşlar. Ağaçların dalları arasında uçuşan yahut yerde cıvıldaşarak yem arayan kuşları seyre dalmıştım. Şimdi bu cümlede geçen yahut sözcüğü daima bağlaç görevinde kullanılan bir sözcüktür. Dolayısıyla bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.